Merhaba, Ahşap Tutkusu kanalına hoş geldiniz. Bu videoyu kanalın konseptini size kısaca anlatmak ve sizin de vakit kazanmanız için hazırladım. Kanalım ağırlıklı olarak amatör olarak atölyemde yapmış olduğum ahşap işleri, yani woodworking, kendin yap gibi konular olmak üzere arada tekstil sektöründe kullanılan kumaş kesim makasları hakkında da detaylı bilgiler bulabileceğiniz videolardan oluşuyor. Bundan dolayı videoları kategorilere ayırıp makas videoları hakkında playlist, ahşap kategoriler hakkında da başka başka playlistler göreceksiniz. Ahşap işleri başlığında 4 farklı playlistte karşınıza çıkıyorum. Birincisi ahşap atölyemde hazırladığım ahşap ürünlerin yapım ve montaj süreci. Buradaki hedefim benim gibi hobi işleriyle uğraşan veya woodworking konusuna ilgi duyan insanlar ile etkileşime geçmek, kendimi geliştirmek ve olabildiğince örnek oluşturmak olacak. İkincisi makinaların ve aletlerin kullanımını anlatan, detay içeren, biraz da bilgi birikimi gerektiren videolar. Buradaki hedefim gene aynı şekilde hobi ile uğraşan veya buna ilgi duyan kişilere dilimin döndüğünce ve bildiğim kadarıyla bilgilendirmek ve etkileşime geçmek olacak. Üçüncüsü ise basit kendin yap el aletleri, aparatlar ve makineler olacak. Buradaki hedefim de benzer şekilde başta kendimi geliştirmek ve ortaya çıkan ürünü sizlerle paylaşarak etkileşime geçmek olacak. Dördüncü ve son olanı tamamen bu konuyu hiç bilmeyenler için olacak. Ahşap işlerinde bilgisi olan kişileri baymamak adına bu tip videoları yayınladığımda abone olsanız bile bildirim almayacaksınız. Neden mi? Sizin için çocuk oyuncağı olabilecek bir video ile baymak istemiyorum. Ha, belki önerilen videolarda karşınıza çıkabilir. Onda da zaten atıyorum dübel ne işe yarar başlığı olan bir videoya bilgisi olan bir kişi tıklamaz. Ama hiç bilmeyen birisinin de işine yaramalı diye düşünüyorum arkadaşlar. Ahşap videosu çekmek gerçekten çok keyifli olduğu gibi gerçekten çok zor bir süreç gerektiriyormuş. Bundan dolayı tek dileğim YouTube platformunda karşılıklı etkileşim için yorum kısmına düşüncelerinizi kısaca yazmanız olacaktır. Abone değilseniz abone olmanız ve kanalı takibe almanız ki kanal sizin dileklerinizle büyüsün. Sonuçta bizim de burada olmamız, yayın yapmamızın sebebi bu. En özet haliyle kanalımda olanlar bunlar. Videolarda görüşmek dileğiyle ahşap seven arkadaşlar. Şimdilik sağlıcakla kalın.